Merhaba İsa Geziyor kanalı seyircileri. Merhaba kanalımın aboneleri. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şu anda göz muayenesi için Kingston Hastanesi'ne gidiyorum. Bu videoyu da Kingston Hastanesi'nde göz muayenesi esnasında başımdan geçenlerle ilgili hazırlamış olacağım. Umarım videomu, kanalımda geçen konuları beğeniyorsunuzdur. Eğer daha değişik konularla ilgili fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazmanızı rica edeceğim. Kingston Hastanesi'nin sign'ı.
Space for somebody else.
Kırmızı ışıklı arabalar bekliyor. Otoparkı çok dar. Yer yok maalesef. Şurada bir iki tur attım. Ara sokağa park etmek zorunda kaldım. Aradan kestirmeden geçmiş olduk. Car park notice yazmışlar ama araba park edecek yeri yok. Boşu boşuna zaman kaybettiriyor insanlar. Şikayet ettim de geçenlerde e-mail yazdım. E-mailin sonucu da pek de iç açıcı değil yani. Özür diliyorlar sadece. Burası sol taraf. Yeni doğum. Anne adaylarının geldiği kısım. Şurası Day Surgery Unit. Yeni anne adayları oraya gidiyor. Royal Highness Princess Alexandra 1995'te yapılmış bu bölüm. Buradan devam ediyoruz. Ana entrance Kingston Hastanesi'nde. Böyle devam ediyoruz.
Evet. Outpatients Alexandra Wings. Hastane içi de burası. Outpatients entrance. Buradan self check-in yapabiliyorsunuz. Evet, benim görüneceğim yer burası. Hello, hi.
Hello, what's the name, please?
Isa.
Isa.
Lütfen. Sister letter.
Oh, ISA.
Isa.
Okay, have a seat, please.
Thank you very much. Şu anda Kingston'dayız. Buradaki evler baya baya güzel. Büyük evler. Bahçe düzenlemesi yapıyorlardı galiba. Gördüğünüz gibi evlerin bazıları tadilat aşamasında, bazıları da bitmiş. Çok güzel evler ama. Sağdaki ev bayağı güzel, bayağı hoşuma gitti. Arabayı Wolsey Close Park, oraya park ettim. Wolsey Close'a. Çıkmaz sokak. 1,5 saatlik ödeme yaptım. Hastanede randevum vardı. Randevum bitti ve şimdi arabayı alıp eve doğru yola koyulacağım. Hem de bu arada size etrafı göstermek istedim.